Sözleşmeleri uygulanmıyor. Basın açıklaması yapmak zorunda kalıyoruz. Ama Şehzadeler'de böyle güzel bir tabloyla karşılaşıyoruz ve onun için Şehzadeler Belediye Başkanımız Ömer Bey'e hem teşekkür ediyoruz hem alkışlıyoruz. Sizler adına, bizler adına kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Hava çok sıcak. Ben sözü.
Diyorum. Esas itibariyle toplu sözleşmeyi imzaladığımız gece ben böyle bir seremoni istemediğimi, biz gereğini yaptığımızı, arkadaşlarımızın da işleriyle gereğini yapacaklarına inandığımızı ifade etmiştim. Ancak bir nevi sürpriz oldu benim bir talebim olmamasına rağmen. Hepinizin ayaklarına sağlık. Biz bu şehre birlikte hizmet ediyoruz. Biz hepimiz bir ekibiz. Siz her biriniz Ömer Faruk Çelik'siniz. Çalıştığınız sokakta, şantiyede, mahallede Türkiye Cumhuriyeti Şehzadeler Belediyesi'ni ve onun halk tarafından seçilen başkanını sizler temsil ediyorsunuz. Bugüne kadar sayısız proje ve eseri Şehzadeler'de biz sizlerle birlikte hayata geçirdik. İnanıyorum ki bundan sonra da halkımızın layık olduğu en güzel hizmetleri sizlerle birlikte sunmaya devam edeceğiz. Gönlümüz zengin, çok daha fazlasını yapmak istiyoruz ama belediyemizin konumu, gelirlerinin kısıtlı olması gibi sebeplere rağmen Allah'a hamdolsun ki bugüne kadar sizlere verdiğimiz sözü tuttuk. Sizlere hiçbir zaman enflasyona ezdirmedik. Son yaptığımız toplu sözleşmede de enflasyon oranlarının da çok çok üzerinde ve elhamdülillah çocuksuz en düşük maaş alan mesai arkadaşımıza bayram ikramiyesi gibi primleri gibi alacakları hariç olmak üzere 8216 TL'yi ilan ettik ve imza altına aldık. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işçinin alın teri estağfurullah, işçinin alın teri kurumadan emeğini veriniz buyuruyor. Şunun için de Rabbime hamd ediyorum. 8 yılı aşkın süreden beri Şehzadeler'de çalışan hiçbir arkadaşımızın ücretini, ikramiyesini bir gün dahi geciktirmedik.
Maaşlar gününde ödendi. Devlete sizin ne bir kuruş sigorta borcunuz var, ne vergi borcunuz var. Sendikamızın genel başkan yardımcısı burada. Bir kuruş sendikaya da bir aidat borcumuz yok. 8 yıl boyunca bir Allah'ın kulu çıkıp gelip de ben Şehzadeler Belediyesi'ne mal sattım, paramı alamadım, mağdur oldum, zarar gördüm diyemez. 8 yıllık belediyeciliğimiz boyunca bir Allah'ın kulu gelip de ben açık ihaleye girdim, ihale aldım, belediyenize iş yaptım ama paramı alamadım, mağdur oldum, zarar ettim, battım diyemez. Biz herkesin hakkını koruyarak birinci sırada çalışanlarımız olmak üzere kimseyi mağdur etmedik, ayağımızı yorganımıza göre uzattık ama helal ve bereketli paramızı herkese hamdolsun bugüne kadar gününde ödedik ve bunun rahatlığı ve huzuru içerisinde de bugün alnımız ak ve başımız dik bir şekilde bu şehrin sokaklarında rahatlıkla yürüyebiliyoruz. Sizlere düşen şudur değerli kardeşlerim. İmkanların kısıtlı olmasına rağmen verdiğimiz bu yüksek zammın ardından sizden beklediğimiz sadece ve sadece işlerimize daha fazla dört elle sarılarak daha çok çalışıp daha güzel hizmeti hep birlikte sunmaktır. Bugüne kadar bunu sizler yaptınız. Yağmurda, selde, afette, soğukta, sıcakta, bayramda, millet tatildeyken, yatarken çalışarak bunları gösterdiniz. İnanıyorum ki bugüne kadar bizi mahcup etmediniz. Bundan sonra da en güzel şekliyle çalışacağız. En güzel hizmetleri sunacağız. Milletimizin hayır duasını alarak inşallah Rabbimin de rızasını kazanıp bu dünyadaki görevlerimizi tamamlamış olacağız diyorum. Ben tekrar hepinize buraya kadar zahmet ettiğiniz için, beni mahcup ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Benim sizlerden hiçbir alkış isteğim yok. Benim sizlerden hiç buraya gelme isteğim yok. Ben sadece emanete hep birlikte sahip çıkalım. Bu şerif, bu necip millete hep birlikte layık olduğu en güzel hizmeti sunalım. Bugüne kadar da bunu yapmak için hep birlikte çaba sarf ettik. İnanıyorum ki bundan sonra da bu aynı anlayışla yolumuza devam edeceğiz. Aldığınız para helal ve hoş olsun. Bunu helal etmek sizin elinizde. Mesaiye riayet ederek, işin hakkını vererek, en iyisini yaparak elde edeceksiniz. Eşlerinizle, ailelerinizle, çocuklarınızla, sevdiklerinizle birlikte sağlık ve afiyet içerisinde aldığınız ücretleri güle güle iyi günlerde harcayın, kullanın diyorum. Rabbim inşallah daha nice güzel vesilelerle bizleri bir araya getirsin. Toplu sözleşmemiz hayırlı olsun. Yeni zamlı maaşlarınız da bol ve bereketli olsun. Helal ve hoş olsun.